Son olarak birkaç tane e, müjdeyi de vererek sizlere e, sorularınıza geçebiliriz. Bunlardan birisi e, yirmi üç Eylül, Eylül Çarşamba günü saat sıfır sıfırdan yirmi sekiz Eylül Pazartesi günü saat sıfır yediye kadar bütün otoyolların, Boğaz köprülerinin bayram sürecince, süresince e, ücretsiz olması. Ayrıca belediyeci, belediyeler tarafından toplu taşım araçlarının ücretsiz ya da indirimli olarak kullanılmasıyla ilgili olarak Bakanlar Kurulu kararnamesinde bugün imzalamış olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Yani kısaca bayram tatili sırasında herkes istediği şekilde köprüleri kullanabilecek, otoyolları kullanabilecek, belediye otobüslerini, belediye toplu taşım araçlarını kullanabilecek. Yine ikinci müjdemiz ise Kurban Bayramı tatili öncesinde Bağkurluların, S S K emeklilerinin, işçi ve tarım emeklilerinin ve dört C'lilerin alacakları maaşları, ücretleri bayramdan önce on yedi ve yirmi üçü arasındaki süre içerisinde bu ödemelerde yapılacak ve böylece Kurban Bayramı'na Bağkurlu, S S K'lı ve emeklilerinin, e, rahat bir şekilde girmelerini temin edecek adımlar atılacaktır.